وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Benim zikrimden yüz çeviren, yani benim zikrim derken Cenab-ı Hak neyi kastediyor? وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ اَنْزَلْنَاهُ, indirdiğimiz bu mübarek zikir diye kitaptan bahsediyor. Yüz çevirene فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Sıkıntılı bir maişet, bir yaşam var. O öyle mutlu olmayacak. Hep kısa vadeli mutlu olabilmek için böyle bir şeyler arayıp duracak ki kafirlerin hali böyledir. Akşama parti var mı? Eğlence var mı? Yaşasın. Eğlence bitti. Bütün ümitler. Hani diyor ya, hayır umulur mu bu gecenin sabahında? Sabahı kötü ama gecesi iyi. Sabahı perişan. Uzun vadeli bir plan zaten yok. Hayatın açıldığı bir ufuk zaten söz konusu değil. İn hiye illa hayatuna dunya nemutu ve nahya. Varı yoğu işte bu üç günlük hayat, tadını çıkaralım diye sığ görüşlü, sığ düşünceli, kendini bu sığ alana hapsetmiş zavallı kimselerin mutlu olması mümkün mü? Velev ki en iyi arabaları, en güzel hanımları, en iyi evleri iskan ediyor olsalar bile.